Merhabalar değerli arkadaşlar. Bugünkü dersimizin konusu Osmanlı ekonomik yapısı, mali yapısı. Malumunuz da öncesinde iki tane Osmanlı mali yapısı ile ilgili ders videosu hazırlamıştık. Bu üçüncüsü değerli arkadaşlar. İşte bugünkü ana başlığımız Osmanlı'daki vergi yapısı. Osmanlı'da vergiler değerli arkadaşlarım her şeyden önce nişancının gerçekleştirmiş olduğu tahrir defterine kaydedilirdi. Tahrir defteri bir bölgede yapılan genel sayım olarak ifade edilebilir değerli arkadaşlar. Yani fethedilmiş veyahut da öncesinde Osmanlı hakimiyetinde olan bir bölgede yapılan genel sayımdır. Yani o bölgedeki insanlardır, hayvanlardır, ağaçlardır, verimli verimsiz arazilerdir. Yani o bölge ile ilgili yapılan genel sayım olarak karşıma çıkar. İşte bu sayımın kaydedilmiş olduğu defterlere biz tahrir defteri diyeceğiz ki vergiler de bu tahrir defteri içerisinde yer edinirdi. Vergilerin tamamına biz tekalif diyeceğiz değerli arkadaşlarımız. Evet, Osmanlı'daki şu vergi kalemlerine bir baktığımızda ki sorularda bolca çıkar değerli arkadaşlar. İşte bunlardan bir tanesi şer'i vergi. Şer'i vergilerden bir tanesi olan aşar vergisi, namı diğer öşür vergisi değerli arkadaşlar. Müslüman çiftçilerden üretmiş olduğu ürünün karşılığı olarak alınan onda bir ürün vergisi. Zaten aşere 10 demektir. Onda bir alınan vergiye biz ürün vergisine aşar vergisi veyahut da öşür vergisi diyeceğiz. Haraç vergisi, bu da gayrimüslimlerdeki alınan bir vergidir. Yani aşarın gayrimüslimlere yansıması olarak ifade edilebilir. Gayrimüslim Osmanlı vatandaşlarından 5'te 1 oranında almış olan ürün vergisidir değerli arkadaşlar. Resmi çift, Müslüman çiftçiden alınan toprak vergisidir. Dikkat edin, aşar ve haraç ürün vergisi iken bu arazi vergisidir diyeceğiz. İşte resmi çiftin gayrimüslimler için yansıması olan işpenç, yani gayrimüslimlerden alınan toprak vergisi değerli arkadaşlar. Müslümandan resmi çift alınır, gayrimüslimden işpenç isimli arazi toprak vergisi alınır diyeceğiz. Yine sorularda bolca göreceğimiz bir vergi kalemi değerli arkadaşlar, cizye. Cizye gayrimüslim eli silah tutan gençlerden alınan bir vergidir. Mesela kadınlardan alınmaz, yaşlılardan, çocuklardan, bedensel veya da zihinsel engelli Osmanlı vatandaşlarından ve din adamlarından alınmaz. Onun dışında eli silah tutan herkes o askere gitmediklerinden dolayı vergi verirdi ki biz buna cizye edeceğiz. Şöyle söyleyeyim değerli arkadaşlar, İslam devletlerinde gayrimüslimler askerlik yapmazlar. Bunun temel sebebi şudur. Şimdi İslam devletlerinin temel politikası cihattır değerli arkadaşlar. İslam'ı yaymak ve İslam'ı korumak adına yapılan mücadeledir. Gayrimüslim bir vatandaşın da cihat yapması beklenemeyeceğinden dolayı gayrimüslimler askerlik yapmazlardı. Bunun karşılığında yani güvenlikleri Müslümanlar tarafından karşılanmış olduğu için devlete vergi verirlerdi. Biz buna kelle vergisi, baş vergisi, askerlik vergisi veyahut da bolca kullanacağımız cizye vergisi ifadesini kullanacağız.
Evet, diğer bir vergimiz değerli arkadaşlar çift bozan vergisi. Toprağını özürsüz, mazeretsiz şekilde boş bırakan ve üretim yapmayan çiftçiden alınır değerli arkadaşlar. 2 yıl alınırdı bu vergi. Eğer 3. yılda yine mazeretsiz şekilde toprakta üretim yapmıyorsa çiftçimiz, kişiden o toprak alınırdı, üretim yapacak olan farklı bir çiftçiye verilirdi. İşte üretim yapmayan, mazeretsiz şekilde üretim yapmayan çiftçilere alınan vergi, çiftini bozandan alınan vergi değerli arkadaşlar, çift bozan vergisi. Özellikle duraklama döneminde, Celali isyanları döneminde maalesef bolca alınacaktır çift bozan. Evet, diğer bir vergimiz ağıl veya ağnam vergisi. Hayvancılıkla uğraşan, yani küçükbaş hayvancılıkla uğraşanlardan alınan bir vergi olarak karşıma çıkar. Değerli arkadaşlar, ağnam yine sorularda bolca göreceğimiz bir ifadedir. Evet, diğer bir vergi çift hane vergisi. Bir çift öküzün işleyebileceği büyüklükteki arazilerin işletilmesi karşılığında devlete verilen vergidir değerli arkadaşlar. Bu arazinin miktarı değişebilir ki genelde 50 ile 100 dönüm arasında bir arazi olarak karşıma çıkar. Mülkiyeti devletidir. Sadece kullanım hakkı, yani bir nevi icarcıdır Osmanlı vatandaşı. İcara almış olduğu bu arazinin karşılığında devlete çift hane diye bir vergi vermiştir diyeceğiz. Evet değerli arkadaşlar, avarız yine sorularda bolca göreceğimiz bir Osmanlı'daki bir vergi olarak karşıma çıkar. Bu daha çok olağanüstü hal dönemlerinde alınan bir vergidir değerli arkadaşlar. Yangın, deprem, sel gibi veyahut da savaş gibi durumlarda, acil durumlarda tüm Osmanlı vatandaşlarından alınırdı. Yani Müslüman gayrimüslim ayrım yapılmaz. Tüm Osmanlı vatandaşlarının alınan bir vergidir. Hatırlarsanız buna benzer bir vergi Kurtuluş Savaşı döneminde alındı değerli arkadaşlar, teşbih edecek olursak. Kütahya Eskişehir Savaşlarından sonra veyahut da Sakarya Savaşı'ndan önce toplanmış olan meşhur Tekalif-i Milliye emirleri değerli arkadaşlar Osmanlı'daki avarıza benzetilebilir. Bu vergi de değerli arkadaşlar, yani avarız vergisi de 1509 yılında İstanbul merkezi çıkan çok meşhur bir deprem vardır. Bu depremin çıkarmış olduğu acil nakit para ihtiyacını karşılamak için halktan alınmıştı. Devlet sıcak parayı sever değerli arkadaşlar. Bundan sonra yine bir gelenek haline gelmiştir maalesef avarız değerli arkadaşlar. Evet, derbent resmi, yani resim rusum vergi demektir değerli arkadaşlar. Derbent vergisi diğer adıyla. Tüccarların özellikle geçmiş olduğu güzergahlardaki geçitlerden veyahut da köprülerin güvenliğini sağlayan derbent görevlileri için vermiş olduğu vergidir değerli arkadaşlar. Yani kullanmış olduğu yolun ve köprünün güvenliğini sağlayanlara verilen bir vergidir. Bac veya bacı bazar vergisi, pazar yerinde satış gerçekleştiren, tezgah açan esnaftan alınan vergidir. İşgaliye vergisi gibi değerli arkadaşlarımız.
Evet, diğer bir vergimiz, hani bunlar çok da sorularda karşıma çıkmaz bundan sonraki vergilerde değerli arkadaşlar, ama bir kulak duymuşu, bir göz görmüşü olsun diye ifade ediyoruz. Mesela bunlardan bir tanesi İmdadiye-i Seferiye vergisi. Hane reislerine bu savaş reisleri, zaten sefer savaş demek değerli arkadaşlar, savaş masraflarını, harcamalarını karşılamak için alınan bir vergidir. Hazar barış demektir. Barış döneminde askeri ihtiyaçları karşılamak için alınmış olan bir vergidir. İmdadiye Hazariye vergisi değerli arkadaşlar. İzni sefire bu özellikle boğazları kullanan yabancı tüccarların vermiş olduğu vergi olarak karşıma çıkar. Hani Çanakkale İstanbul Boğazı'nı kullanıyor bunlar. Bir nevi boğazlardan geçiş vergisi gibi ifade edilebilir İzni sefire vergisi. İane-i Cihadiye vergisi. Cihad zaten savaş, yani İslam'ı yaymak adına yapılmış olan askeri mücadele değerli arkadaşlar. Dolayısıyla hane reislerinden savaş için alınan bir vergi olarak karşıma çıkar. Bennak, baba evinde kalan evli erkeklerden alınırdı değerli arkadaşlar. Mücerret, yine evlilik yaşına geldiği halde evlenmeyen ve halen babasının evinde yaşamaya devam eden bekar çiftçilerden, bekar gençlerden alınan bir vergidir. Dedik ya değerli arkadaşlar, Osmanlı'da vergi çok. Bunların sadece kulak duymuşu, göz görmüşü olsun diye ifade ediyoruz. Yoksa sorularda hani çeldiri olarak karşıma çıkar şıklarda. Şıkları elemek için bilmemiz gereken vergiler, yoksa sorularda bolca çıkacak vergiler nedir derseniz, işte aşar vergisi, haraç vergisi, cizye vergisi, avarız vergisi, çift bozan, ne bileyim ağnan vergisi ve özellikle derbent vergisine dikkat edin derim. Diğerleri şıkları elemek için bilmemiz gereken vergilerdir. İşte bunlardan bir tanesi arusane vergisi. Evlilik gerçekleştiren kız tarafının, yani kız babasının vermiş olduğu vergidir değerli arkadaşlar. Cerime suçlardan alınan vergidir. Canavar domuz vergisi, domuz üreticilerden alınan bir vergidir. Reftiye ihracat vergisi, amedi ithalat vergisi, yani ithalat yapanlardan alınan vergi değerli arkadaşlar. Bağdı heva özel mülke zarar verenlerden alınan bir vergidir. Yani özellikle kırsal bölgelerde hani hayvanlar özel mülke zarar verdiği zaman o hayvan sahibinden alınır veyahut da kişi gitmişti bilerek kişinin malına zarar vermiştir. O zararın tazmin edilmesi adına alınan bir vergidir. Bağdı heva vergisi. Kantariye, kantar zaten bir tartıdır değerli arkadaşlar. Tartı ve ölçülerden alınır, orada mantık olarak kurabilirsiniz. Asiyap, değirmenlerde hani buğdayı un haline getiriyorsunuz ya, o değirmende öğütmüş olduğunuz ürünün vergisi olarak karşıma çıkar. Asiyap, resmi asiyap vergisi, resmi asiyap veyahut da asiyap rusmu değerli arkadaşlar. Yave veyahut da kaçkın, işte kaybolan hayvanın devlet eliyle bulunması durumunda devletin o hayvan sahibinden almış olduğu cüzi bir vergidir diyeceğiz. Sürsat veyahut da resmi nuzulla değerli arkadaşlar ordunun güzergahında bulunmakta olan halktan alınan vergi çeşitleridir diyeceğiz. Ama dediğimiz gibi bunlar sorularda hani şıklarda karşımıza çıkar ama sorunun cevabı olarak karşıma çıkmaz değerli arkadaşlar. Göz görmüşü, kulak duymuşu olsun diye ifade ettik. Bugünkü dersimiz bu kadar değerli arkadaşlar. Bir sonraki derslerde görüşmek temennisiyle hoş kalın, hoşça kalın.